Sakallı mıydı neydi?
Sakallı.
Benden sürekli erkek olmam için bu görevleri yapmamı ve sürekli agresif olmamı istediniz. Ama bunların saçma olduğunu düşünmeye başladım. Beni duydunuz, saçma. Kaslarım yok belki ya da çeşitli yerlerde kıllarım ve radyoda kız şarkıları duyduğumda kapamıyorum. Çünkü hiç şarkı listeleri hiç şarkılar için var. Onlar ağza takılıyor, tamam mı?
Yok edici Thor, sen ne diyorsun?
Şunu söylüyorum, Multi Ayı çok iyi biri ve siz pislikler onu öldürmemi istiyorsunuz.
Sinirlendi.
Multi ayıyı öldür yoksa asla erkek olamazsın.
O zaman asla erkek olamayacağım.
Yuu seni zayıf. Hey çocuklar, kim gidip bir şeyler inşa edip sonra onu yıkmak istiyor?
Erkek, erkek, erkek,
Evet. <laughs> Erkek, erkek, erkek.
Dön! Dönsene!
Tembel Susan, dinle. Biliyorum o çok iyi görünmüyor ama sen lokantadaki her şeyi düzeltiyorsun ve bir şeyleri düzeltmeyi seviyorsan Stan amcadan daha iyi düzeltilecek bir şey yok. Zaten seni pek beğenen de yok. Standardın da düşük zaten.
Ee, tembel Susan. <laughs> Ne diyorsun? Hmm.
Canım, işte telefon numaram. Arasana beni, laflarız.
Gerçekten mi?
Gerçekten. <laughs> Ayrıca işte biraz turta benden, senin için.
Woohoo! Başardık. Ne zaman arayacaksın? Hemen aramak ister misin? Benim telefonum yok. Hadi telefon alalım. Kredi kartıyla alabiliriz.
Hmm.
Hadi kredi kartı da alalım.
Mabel, bırak da turtanın tadını çıkarayım.
Dipper, benim Mabel. Camdan sana bakıyorum. Tam buradayım. Bu benim sesim. Seninle içeriden konuşuyorum. Dışarıdan beni gördün mü?
Evet gördüm.
Ne oldu?
Konuşmak istemiyorum.
Güzel.
Şu birlikte takıldığım yarı insan yarı boğa adam motorlar yüzünden hep.
İşte başlıyoruz.
Sonra benden korkunç şeyler yapmamı istediler. Ama bu doğru değildi. Ben de hayır dedim. Ne yapayım?
Kendi başına erkeklik yolunda çok yol almışsın.
Ha?
Doğru olan şeyi yapmışsın. Kimse buna katılmasa da. Bana oldukça erkekçe geldi. Ama ben ne bilirim ki?
Bir dakika. Gözlerim beni yanıltıyor mu? Göğsünde bir kıl var.
<laughs> Haklısın. Var evet. <laughs> Bu inanılmaz. Gerçekten var. Alın bakalım erkeklik öğretmenleri. Al bakalım Kayator.
Kayator mu?
Onun göğsünde kıl var.
Hatıra defteri anısı.
Merak etme, bana benzeyeceksen o şeylerden daha çok çıkacaktır.
Ah, seninki de çok fenaymış. <laughs> Ciddiyim bu arada, gerçekten fenaymış.
Aa, yine mi?
Otuz sekizinci mesaj.
Ne haber yakışıklı? Benim tembel Susan. Merhaba demek için aradım. Merhaba. Kedim de sana merhaba diyor. Merhaba de Donald. Güzel. Sen de sen de selam söyle. Kedi suratlı sen de selam söyle. Kedi suratlı. Ama neyse ara beni, ara beni.
Bundan nasıl kurtulacağım?